Az sonra bahsedilecek tekniği uygulamadan önce lütfen videonun sonundaki talimatları uygulayınız. Bunu bilimi kullanarak size göstereceğim. Bu bilimsel açıdan uygun görülmüş bir tekniktir. Bu sebepten hakkında herhangi bir spekülasyon bulunmuyor. 30 dakika kolayca yapılabilir ve fazlasıyla etkilidir. 16.134 kişi aynı deneyi uyguladı ve herkes aynı sonucu aldı. Nörolojik olarak hepimizin beynimizin istediğimiz bölümünü aktif edebilme yeteneği olduğunu beyin taramalarında gösterdim. İnsanlar mutlu, güçlü ve sağlıklı olabilmek için dogmatik olmayan seçimler yapabiliyor. Bağışıklık ve hormonal sistemden hücre seviyesinde nasıl faydalanacağınızı bilimsel olarak zaten gösterdik. Son zamanlarda stres mekanizması ile nasıl başa çıkılacağını gösteren bir çalışma yapılıyor. Eğer dünyadaki bir problemi seçmemiz gerekseydi özellikle batıda bu stres olurdu. Psikolojik olarak vücudumuzu stresin etkilerinden koruyamıyoruz. Stresten dolayı acı çekiyoruz ve sadece dayanabildiğimiz kadar dayanıyoruz. Stresin vücudumuz ve zihnimizdeki fiziksel etkilerini kontrol altına alabilecek bir psikolojimiz olsaydı ne olurdu? Zihinsel stres, duygusal stres, fiziksel stres, hastalık stresi ve benzeri ve bunları değiştirebilmek, bunlara karşı bağışıklık kazanmak. E. coli bakterisi insanları 3 ila 6 saat arasında hasta eder ve etkileri kontrol edilemeyen titreme ve ateştir. 6 saat sonra etkisi geçer ve tekrar normal hale dönersiniz. Bu 16.000'den fazla kişinin katıldığı kontrollü bir deney. Herkes aynı deneye, aynı bakteriye tabi tutuldu. Kimse E. coli bakterisine kendi bağışıklık sistemlerinden gelen tepkiyi saklayamazdı ve bu sadece başlangıçtı. Aynı çalışmayı daha fazla insan üzerinde tekrarladık ve aynı sonuçları aldık. İnsanlar olarak kendi hür irademiz ile depresyon, psikoz, korku, travma ve travma sonrası stres bozukluğu dahil her şeye karşı kendimizi savunabiliriz. Kafamızdaki düşman ile savaşabiliriz. Çünkü gerçek düşman kafamızın içinde ve hangi silah ile? Basit bir nefes alma tekniği sizi muhtemel bir simyacı yapar. İçinizde yatan simyacıyı ortaya çıkarır. Eğer kendin aklın ile vücudunda yanlış giden bir şeyle bağ kuramıyorsan orada yanlış bir şeyler var demektir. Özellikle bugünün radyasyon ve her gün gelen nörolojik stresiyle savaşabilmek için daha derin seviyelere erişebilmeliyiz. Bu beyin taramalarında beynin %100'ünün nasıl aktif edilebileceğini gösterdim. %100 mü? Evet, %100. Benim bildiğim %10 veya %20'sini kullanmıyor muyduk?
Evet, %14 diyorlar. Bence onlar gerçekten bilmiyorlar. Belki %16, belki de %50 ama daha fazlası değil. Bilinçli olarak bu yüzdelere kadar beynimizin bölümlerini aktif edebiliriz. Ve ben diyorum ki doğru bir şekilde yapılmış nefes alma teknikleriyle birlikte kan akışını ve nörolojik aktiviteyi tamamıyla beyne yönlendirebiliriz. Bana sadece bir seferlik nefes alma tekniğini gösterebilir misin? Sadece insanların neyi konuştuğumuzu görebilmesi adına ve insanlar daha fazlasını öğrenmek isterlerse senin bu metodunu araştırabilirler veya senin bedava uygulamanı kullanabilirler. Bu sayede gerçekten anlayabilirler. Bence insanlar benim ya da senin bu metodu uyguladığını görse daha güçlü bir etki yaratır. Bu sayede ne kadar basit olduğunu da görürler. Sadece ilk adımı atmaları gerekiyor. Ne dersin, yapalım mı? Evet, tabii ki. Ciğerlerimizde hiç hava kalmamışken başlıyoruz. Ama önce 30 kez nefes alıyoruz. 30 nefes. Tamam. Sadece söylediklerimi yap. İşin bilimsel tarafını kontrol ettik. Vücutta harika etkileri oluyor. Vücuttan karbondioksiti atıyoruz. Vücudu baz hale getirip lenf sistemine giriyoruz. Bu sistemde çok fazla olay oluyor. Biz beynin en derin kısmına gideceğiz. Çok basit bir teknikle kemik iliğine girip DNA'ya etki edeceğiz. 30 kez tam nefes al ve ver. Tam ciğerlerini dolduracak şekilde nefes alıyorsun. Sonra nefes veriyorsun. Basit değil mi? Ağız ile ya da burun ile fark etmez. Hadi başlayalım. Evet, ağırdan al. Basit bir egzersiz. Nefesi al ve geri ver. Tamamıyla al, içine çek ve ver. Tamamıyla al, içine çek, ver. Muhtemelen biraz karıncalanma hissedeceksin. Bu iyi. Devam et. Karbondioksit atılıyor vücudundan. Tamamıyla al ve ver. Al ve ver. Evet, vücudun baz duruma geçiyor. Karbondioksit seviyesi azalıyor. Evet, böbrek üstü bezleri devreye giriyor. Vücudun kendini yenilemesi harika bir şey. Tamamıyla al ve ver. Bu iyi. Bunun kolay ama çok etkili olduğunu göreceksiniz. Evet, 4, 3, 2, 1 ve tamam. Artık son nefesini verebilirsin. Biraz karıncalanma hissedeceksin. Sadece rahatlaman gerekiyor. Vücudunda ve beyninde o telaşeyi hissediyorsun. Karıncalanman var. Bağışıklık sistemini tetikleyici proteinlerin seviyesi artıyor. Karıncalanmaya neden olan şey nedir? Sinir sistemimiz çalışıyor. Otonom sinir sistemimize giriyoruz. Yavaş yavaş ve emin adımlarla. Neden? Çünkü son nefesini verdikten sonra nefes almıyorsun. Beynin en dip kısımları artık oksijenin gelmediğini fark ediyor. Nefes almıyor. Bu ilkel beyin ve ilkel beyin böbrek üstü bezlerine sinyal gönderiyor. Bunlar hipotalamus, hipofiz bezi ve böbrek üstü bezi ve bu vücudu yeniden başlatıyor. 1 dakika 15-20 saniye arasında nefes almaya ihtiyacınız olmuyor.
Ne zaman nefes almaya ihtiyacın olduğunu hissedersen bu nefesi al ve içeride biraz tut. Evet, biraz daha tut ve şimdi ver. Tekrar tamamen nefes al ve tut. Ağzını kapat ve beynine doğru sıkıştır havayı ve güzel zamanın tadını çıkar. Sonra bırak. Şimdi rahatla. Bunu ne zaman yaparsan tabii ki bu giriş seviyesi, dışarı verilen son nefessiz kalma ilkel beyin için çok stresli bir durum ama seni çok rahatlattı. Aslında olan sen burada böyle otururken başkasının bungee jumping yaparken ürettiğinden daha fazla adrenalin ürettin. Bu gerçekten karşılaştırıldı. Kan örneklerinde bu tekniğin vücudun böbrek üstü bezlerini başka birisinin ilk bungee jumping yaptığı Zamandan daha fazla çalıştırdığı görüldü. Bu vücudun yeniden başlatılması demektir. İlkel beynimizin, tarih öncesi beynimizin kuralı tehlikeyi savuştur. Bugünlerde tehlike birden farklı şekilde ortaya çıkabilir ama biz göremiyoruz, hissedemiyoruz, bağlı değiliz, çalışmıyor. Bakteri vücuda girdiğinde, depresyona girdiğimizde, virüs kaptığımızda, oksidatif stres olduğumuzda vücudumuzda bütün negatif işlemler gerçekleşiyor fakat farkına varamıyoruz ve kendimizi nasıl savunacağımızı bilmiyoruz. Çünkü beynin en derin kısmı bizim ile iletişim halinde değil ve bu da beynin en derin tarafına yeniden bağlanmanın yoludur. Gün içerisinde stresli olduğunuzda, çalışırken hazırlıksız yakalandığınızda ilkel beyniniz bütün bu stresleri tespit edip savuşturacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, Diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.